Bir varmış bir yokmuş. Sabah güneşi doğarken yuvanın içinde minicik bir serçe kanatlarını gizlice çırparmış ürkekçe. Annesi ona bakarmış, sıcacık bir sesle dermiş ki: "Hazırsın artık küçük yavrum, gökyüzü seninle tanışmak için bekliyor." Serçe önce korkarmış biraz, rüzgar saçlarını okşar gibi eser. Sonra gözlerini kapatıp derin bir nefes alırmış ve bir anda kanatlarını açmış cesaretle. Gökyüzü mavi bir masal olmuş onun minik kalbi için. Bulutlar gülümser gibi yavaşça yanından süzülmüş. Rüzgar ona ninni söyler, "Uç küçük dost, uç" dermiş. Serçe aşağı bakınca ağaçlar el sallarmış. "Bak ne güzel başarıyorsun" diye fısıldarmış orman ona. Gün batınca serçe yeniden yuvasına dönmüş. Annesine sarılıp demiş ki: "Gökyüzü sandığımdan daha güzelmiş." Ve o gece yıldızlar minik serçenin masalını dinlemiş. Bir kuşun cesareti göklere karışmış.